Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda geçen ay yani Ekim ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim size. Okumaktan çok keyif aldığım ve sizin de okumanızı çok istediğim birkaç kitap var. Özellikle onları vurgulayacağım. Zaman ayırıp dinleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Ama kitaplara geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz, videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, önerdiğim kitapları okumaktan keyif alıyorsanız lütfen abone olun. Abone olduktan sonra da sonraki videoları gözden kaçırmamak için, yani yeni kitap yorumlarımdan da haberdar olabilmek için kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. İlk olarak Ölü Ozanlar Derneği ile başlayalım. Bu kitap benim yıllardır okunacaklar listemde bekleyen bir kitaptı. Sürekli erteliyordum kitabı okumayı. Bir sürede kitaplıktaki yerini kaybettim kitabın. Yani kitap evde var ama ben bulamıyorum. E, nihayetinde okudum. Tabii bu süre içerisinde filmini de izlemiyorum. Önce kitabını okuyacağım, sonra filmini izleyeceğim diye düşündüğüm için. Nihayet okudum. Kitap kısaca katı kurallarla eğitim veren, oldukça disiplinli bir okulda okuyan çocukların hikayesini bize anlatıyor. E, çocukların derslerde gösterdikleri başarı, katılıma göre değerlendirildiği, çocukları bir meslek sahibi yapmayı hedefleyen, yani geleneklerine oldukça bağlı, sıkı sıkıya bağlı bir okulun yöneticileri ve öğrencileri. Bunların hikayesini okuyoruz. E, fakat bu çocukların hayatı yeni bir öğretmenin gelmesiyle neredeyse değişiyor. Yeni gelen öğretmen çocukların bir ruhu olduğunu, hayatın şiirle, müzikle, oyunla, tiyatroyla, dansla daha keyifli olabileceğini onlara göstermeye çalışıyor. Yani çocukların yaratıcı yönünü aslında beslemeye çalışıyor ve bu hikayeyi okurken, kitabı okurken baştan sona aklıma Zweig'ın Dünün Dünyası kitabı geldi. Dünün Dünyası kitabında Zweig bize kendi yaşamını anlatırken öğrencilik yıllarını anlattığı sırada çok e, disiplinli, katı kurallarla eğitim veren bir okulda okuduğunu, bunun yanı sıra da kurallara sıkı sıkıya bağlı olan bir ailenin çocuğu olduğunu anlatmıştı. Ve o arkadaşlarıyla şiir okuyarak, kitap okuyarak, yazarak, yazdıklarını değerlendirerek birbirleriyle bu şekilde daha güçlü ilişkiler kurduğunu, aslında belki de onu bugün okurken hissettiklerimizin temelinde yatan, yani onu besleyen, onu iyi bir yazar haline getiren pek çok noktanın o lise yıllarında, o okul sıralarında, o arkadaşlarıyla kurduğu bağ ile, ilişkiler ile güçlendiğini görüyoruz. Sonrasında hem ailesinin ona verdiği terbiye, hem okulda aldığı arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle kurduğu bu bağ kendini geliştirmiş olması, bir de kendi kendini terbiye edişi, kendi kendini yetiştirmesi. Bugün biz onu iyi bir yazar, iyi bir insan, duyarlı, hassas bir kalp olarak anıyorsak belki de çoğu o dönemin aslında etkisiyle oluştu diyebiliriz. Kitap bana bu anlamda Dünün Dünyası kitabındaki Zweig'in kendi yaşamıyla ilgili Anlattığı anıları çok hatırlattı ve çok sevdim. Yani bunu okumaktan, hayatın bu yönünü genç ruhlar üzerinden okumaktan çok keyif aldım. Fakat kitap iyi yazılmamıştı bence. Yani çok iyi bir hikayeydi fakat kötü yazılmıştı. Çok sade, hatta basit. Basit denilebilecek kadar yüzeysel bir anlatım vardı. Fakat hikaye dediğim gibi çok iyiydi. Bu nedenle sevdiğim bir kitap oldu aslına bakarsanız. Ben otuz beş yaşında okudum bu kitabı, yeni okudum ama eğer on dört, on beş, on altı yaşlarındaysanız, on yedi on sekiz yaşlarındaysanız, yani genç bir ruhsanız ya da belki bir eğitimciyseniz, yani bu yaş grubuyla çalışıyorsanız, onlarla iç içeyseniz bu kitabı okumaktan çok keyif alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben otuz beş yaşında okudum ve yine çok keyif aldım. Okumanızı mutlaka öneririm. Ben de filmini izleyeceğim bir ara. Şimdi yine bir gençlik romanı önereyim size. İrem Doğru'nun Dorlion yayınlarından çıkan Arşe adlı bu romanını okudum. Bu bir gençlik romanı. Genç bir yazar tarafından yazılmış bir gençlik romanı. Ve bu dönemi, bugünün arkadaşlık ilişkilerini, bugünün eğitimini bence tam olarak bu dönemi anlatan bir gençlik romanı olmuş. Yani elli yaşında birinin gözünden okumuyoruz gençlerin hikayesini ya da yetmiş yaşında birinin gözünden okumuyoruz da o arkadaş grubunun içindeki birinin gözünden okuyoruz. Kitapta bir arkadaş grubunun hikayesi anlatılıyor bize. Ve bu arkadaş grubunun hikayesi anlatılırken, yani onların arkadaşlığını okuyoruz, evet, ama merkezde onların eğitimi var. Çünkü bu çocuklar geleceğini şekillendirmeye yönelik hayatını bu doğrultuda yönlendiren çocuklar ve kitapta yoğun olarak bu vardı. Bunu şu nedenle vurguluyorum. Şimdi biz bugün gördüğümüz bazı gençlik romanları var. Mesela internetteki bir platformdan çıkmış, çok tıklandığı için, çok ilgi gördüğü için kitaplaştırılmış. Bazı kitaplar var ve o bazı kitapların içinde hayata dair olumsuz örnek teşkil edebilecek, insanları olumsuz anlamda etkileyebilecek bazı unsurlar bunlar. Mesela madde kullanımı, mesela kadının bir erkeğin gölgesinde yaşaması, şiddete maruz kalması ve bunu yorumlayamaması, yani bunun aşk adı altında yapılıyor olması ya da madde kullanımı gibi. Bu kitapta biz gençlerin hikayesini okurken onların ideallerini, onların hedeflerini görüyoruz. Evet, onlar kendi hayatlarını anlamaya çalışırken bir yandan da bazı varoluşsal sorgulamalar yaşıyorlar elbette. O yaşın bir getirisi olarak. Ben yaşadığım bu hayatı ya da aldığım bu eğitimi ne kadar kendi isteğimle alıyorum, kendi isteğimle yapıyorum, ne kadar toplumun dayatmasıyla, ailemin yönlendirmesiyle, ailemin aman bir meslek sahibi ol baskısıyla yapıyorum gibi sorgulamalar da vardı.
E, müzikten sanata, dostluktan e, ihanete kadar pek çok o yaş grubunun içinde bulunduğu durumu ve duyguyu bize gösteren bir kitaptı. Ben çok sevdim. Benim kızım on dört, on beş, on altı yaşlarında olsa mesela ben bu kitabı okumasını isterim. Hatta ona uzatırım oku diye. Eğer siz de iyi bir gençlik romanı, e, tabiri caizse temiz bir gençlik romanı okumak isterseniz bu kitaba bakabilirsiniz. Sayfa sayısı fazla olabilir ve bu bazı yolun başındaki okurların gözünü korkutabilir belki ama öyle değil. Çok akıcı, inanılmaz akıcı bir kurguya sahip. Merak unsuru çok yoğun çünkü bir sonraki sayfada ne olacak diye merak ederek okudum. Ee, güzel bir gençlik romanıydı, temiz bir gençlik romanıydı. İlginizi çekerse, bu konuda bir arayışınız varsa İrem Doğru'nun Arşe kitabına bakabilirsiniz. Ee, bu aralar şunu fark ettim. Bazı kitapları alıyorum, aldıktan sonra kitaplığıma koyuyorum ve yıllarca bekliyorlar. Bazı kitaplar ise kitaplığa gelir gelmez hemen okunuyorlar. Böyle iki kitabım var, hatta üç kitabım var. Şimdi Felsefeyi Takdimimdir kitabım vardı yakın zamanda kitaplığıma eklenen ve hemen okudum bu kitabı. Şimdi ilk olarak şunu söylemek isterim ki ben iyi bir felsefi metin okuyucusu değilim. Yani edebiyatla aram çok iyi, hatta psikolojiyle bile bence yolun başında olmama rağmen iyi bir ilişkim, sağlıklı bir ilişkim ve gidişatımız var. Ama felsefeyle öyle değil, anlamıyorum, yerleştiremiyorum hayatıma, aldığım bilgiyi yorumlayamıyorum, hayatıma adapte edemiyorum gibi kaygılarım var. Hatta bunu da sık sık dile getiriyorum. Fakat bu kitap e, felsefeyi herkes için anlaşılır e, kılmak gibi bir e, iddiayla e, yazılmış ve yayımlanmış. Şimdi eğer sizin de daha önce felsefi metinlerle benim gibi sancılı bir ilişkiniz olduysa, okuduysanız ama anlamadıysanız e, ya da kavramları anladıysanız ama bunu düşünce dünyanızda nasıl yorumlayacağınız konusunda bir fikir geliştiremediyseniz bu kitap size bu konuda yardımcı olabilir. on iki başlık altında yazarın düşüncelerini okuyoruz. André Comte Sponville. Ahlak, siyaset, sevgi, aşk, ölüm, özgürlük, tanrı, ateizm, sanat, zaman, insan, bilgelik. Birinci bölüm olan ahlak ve son üç bölüm olan zaman, insan, bilgelik. Bu başlıklar benim için çok verimli oldu. Okumaktan ayrıca çok keyif aldım. Bir de ölüm kavramını kafamda netleştirmemi ve ölümü hayatımın doğal akışında, benim için değil yalnızca tüm insanlık için doğal akışında var olan bir kavram, bir süreç olarak yorumlamamı sağladı. Bu başlıkların her birinde o konuyla ilgili çalışmalar yapmış düşünürlere yönlendiriyor size. Onların fikirlerine yönlendiriyor ve onların kitaplarına yönlendiriyor. Bu anlamda da bir okuma listesi çıkarıyor size.
Bahsi geçen, atıfta bulunan her kitabı değil, ilgimi çekenleri bir liste haline getirdim. Instagram'da paylaşmıştım. Bu videonun açıklamalar kısmına da eklerim. Bir sıralama yapmadım burada çünkü aralarında okuduklarım da vardı. Yani kitabın başından sonuna kadar bahsi geçen kitapların aralarında okuduklarım da vardı. Okumak istediklerim de, okumayı düşünmediklerim de. Mesela Albert Camus'un Sisifos Söyleni, Başkaldıran İnsan adlı iki kitabı kitaplığımda var. Ve özellikle Sisifos Söyleni'ni yakında okumayı planlıyorum. Ee, onun dışında Toplum Sözleşmesi var okuduğum ve çok sevdiğim. Bu listede yer almayan ama bence bu listeye ilk sıralarda çok yakışacak olan bir kitap. Yine Opera Kitap'tan çıkan Gönüllü Kulluk Üzerine Söylem mesela başlangıç niteliğinde bir kitaptı. Montaigne'in Denemeleri, işte Toplum Sözleşmesi, İkinci Cins, Sisifos Söyleni, Başkaldıran İnsan şu an aklıma gelen ve okumayı düşündüğüm kitapların arasında yer alıyor. Bununla beraber çok net bir anlatım vardı. Yani inanılmaz yalın bir anlatım vardı. Ahlakla ilgili okumak istiyorsanız mesela Kant'ın ahlak felsefesine yönlendiriyor yazar sizi. Ama kendi düşünceleriyle, Rousseau'dan da bahsediyordu bu bölümde sıklıkla. Kendi düşünceleriyle bunu yalınlaştırıyor, sadeleştiriyor ve anlaşılır bir biçimde hayattan örneklerle size sunuyor. Ahlakın sınırlarının nerede başladığını, ahlakçılığın ahlaktan farklı olarak nasıl bir yere, konuma sahip olduğunu hayatımızda mesela öyle görünür bir biçimde anlatıyor ki gerçekten anlamak çok kolay, anlamamak mümkün değil. Gerçekten tam bir felsefeye başlama kitabıydı. Bence mutlaka okumanızı öneririm. Çok sevdim. Hatta ileride tekrar okumak istiyorum bu kitabı. Şimdi İvan İlyiç'in Ölümü kitabını okudum. Bu kitapla ilgili çok ilginç, benim için ilginç bazı tespitlerim var. Şimdi ben bu kitabı herhangi bir zamanda okusaydım sıradan bir Tolstoy kitabı deyip geçebilirdim. Hatta bu kitabı aldığım videoda söylemiştim. Yani yıllardır Tolstoy'un pek çok kitabını okudum. Bu kitabı arada bir zamanda okuyacağım diye. Annem Ekim ayının son günlerini hastanede geçirdi. Son hafta, son bir hafta sanırım hastanedeydik annemle. Ben de dört beş gün kadar annemin yanındaydım. Refakatçi kaldım ve giderken yanımda götürdüğüm kitaplardan biri de buydu. Ve hastanede okumak bu kitabı benim için çok etkileyici oldu. Çünkü dediğim gibi başka bir zamanda okusaydım belki sıradan bir Tolstoy kitabı der geçerdim. Ama bu kitapta Ivan İlyiç'in onun ölüme giden o yolculuğu, o hastalık dönemi, hasta psikolojisi, onun hasta yatağında kıvranması içime işledi. Çünkü ben onun artık yatması gereken bir hasta olduğu bölümleri okurken annem de yanında hasta yatıyordu. O acıyla kıvranırken annem de yanında acıyla kıvranıyordu. Dolayısıyla Ivan İlyiç'i gördüm, yani tanıklık ettim onun hastalık sürecine, ben de oradaydım, sanki ona dokundum, ona refakat ettim gibi. Çok etkilendim bu nedenle. İşte her kitabın bir zamanı var işte ya da zamanı değilmiş diyoruz ya bazen bazı kitaplar için. Buna gerçekten bir kez daha inandım. Yani bunu boş boşuna söylemiyorum. Keyifle okuyabileceğiniz bir hastanın hikayesini, ama şöyle ki sadece bir hasta psikolojisi değil. Yani İvan İlyiç adlı bir karakter var. Bu karakter her şeyiyle bize resmediliyor ve onun hastalığına ve ölümüne odaklanılıyor bir yerden sonra. Tolstoy'un her kitabında gördüğümüz bazı öğretiler var ya, işte iyi insan ol, ahlaklı ol, dürüst ol, harama bulaşma, doğru yoldan ayrılma gibi. Bunu her kitabında görürüz mesela biz Tolstoy'un. Özellikle de İnsan Neyle Yaşar kitabında bu bahsettiklerimi çok yoğun bir biçimde görürüz. Diriliş'te de buna çok benzer bir tema vardı aslına bakarsanız. Bunun dışında Kreutzer Sonat kitabında da çok net, inanılmaz yoğun, hatta bu kadar yoğun olmasaydı keşke dediğimiz bir çatışmalı kadın erkek ilişkisi var. Yani kadının erkeğin karşısındaki duruşu, kadının ama hep olumsuz, hep hep olumsuz anlamda ve okumaktan hiç keyif almamıştım bu nedenle Kreutzer Sonat'ı. Tolstoy'un evlilikle ilgili görüşleri, kadın erkek ilişkileriyle ilgili görüşleri ve kadının sağlıksız bir konumda, yani olumsuz bir pozisyonda tutulması. Bu kitapta yine vardı. Elbette Kreutzer Sonat kitabında olduğu kadar yoğun değildi. İyi ki değildi. Fakat yine evlilik kurumunda, bir aile ilişkisinde kadın yine olumsuz durumdaydı. Buna rağmen sevdim. Yani ya da bu hariç sevdim. Kitabı okumanızı öneririm sizin de. Yani sevdiğim Tolstoy kitapları listemde yer alacak bir kitap bu. Mesela çocukluk, gençlik, ilk gençlik kitapları, bize otobiyografi diye sunulan, bence alakası olmayan kitapları sevdiğim kitaplar listemde değil Tolstoy'dan. Ya da Kreutzer Sonat sevdiğim kitaplar listemde değil Tolstoy'dan ama bu kitabı sevdim. Yakın zamanda aldığım ve hiç bekletmeden e, okuduğum neredeyse bir kitap Macar edebiyatından Magda Szabo'nun Yavru Ceylan kitabı. Yazardan daha önce Kapı kitabını okudum, en sevdiğim kitabı. Sonrasında İzan'ın Şarkısı kitabını okudum. Kapıyı okumasaydım en sevdiğim kitabı İzan'ın Şarkısı olurdu. Şahane romanlar bunlar. Çok beğendim. <clears throat> Ve üçüncü olarak da Yavru Ceylan'ı okudum. Bir kitabı kaldı kitaplığımda, Katalin Sokağı, onu da biraz bekleteceğim galiba. Çünkü onu okuduktan sonra başka kitabı kalmıyor. Bazı yazarlar var böyle bir süre okumayınca özlüyorum. Elim ona gidiyor. Mesela bu aralar Dostoyevski okumak istiyorum ve ne okuyacağım diye düşünüyorum ondan. Sonuç olarak Magda Szabo'dan okuduğum üçüncü kitaptı Yavru Ceylan. Bu üç kitap arasında en az sevdiğim kitap oldu. Fakat yine de çok sevdim.
Yavru Ceylan kitabında yine e, şu vardı karşımıza. Aslında genel olarak Magda Szabo'nun kitaplarında karşımıza çıkan benim tespit ettiğim üç unsur var. Bunlardan biri savaş ve dönem anlatımı. Her kitabında, okuduğum her kitabında var. Yani arka sahnede biz bunu görüyoruz. Detaylarda mutlaka görüyoruz. Ya da işte günlük rutinlerinde karakterlerin mutlaka değiniliyor. Sonrasında yine çok yoğun bir unsur olarak bize sunulan kadınlar. Kadınların hikayeleri, kadınların hayatları, kadınların acıları ve sancıları ve onların hayatlarının zor eşikleri. Kadın karakterleri çok iyi yazıyor ve çok iyi detaylandırıyor. Üçüncü olarak gördüğüm en yoğun unsur da yoksulluk. Ama bunu bir sıralama şeklinde sunmuyorum yani. En çok bu vardı, en az bu vardı şeklinde değil. Yoksulluk, savaş ve dönem anlatımı ve kadın karakterler. Magda Szabo'nun kitaplarında olmazsa olmaz üç temel unsur. Bu kitapta ise yoksulluk vardı baştan sona ve bu yoksulluk çok can acıtacak biçimdeydi. Yani okurken benim çok canımı acıttı. Çünkü yoksulluk ne zaman çok can acıtır biliyor musunuz? Ee, birbirine denk olması gereken iki insanın karşılaşmasında. Yani sekiz yaşında bir çocuğun sekiz yaşında başka bir çocukla karşılaştığı zaman. Eğer o sekiz yaşındaki çocuklardan biri çok yoksulsa, karnını bile doyuramıyorsa, giyinemiyorsa, fakat karşısında bulunan diğer sekiz yaşındaki çocuk sınıfın o pembe tokalı, ayakkabıları hep yeni ve temiz olan, beslenmesi hep güzel olan çocuğuysa işte yoksulluk en çok orada can acıtır. Kapınızı kapattıktan sonra ne giydiğiniz, ne yediğiniz çok önemli olmaz. Ama toplum içinde karşı karşıya geldiğiniz, yani aynı karşılaşmanın içinde bulunuyorsanız eğer, yoksulluk o zaman çok can acıtır. Bu kitabın da can alıcı noktası bence buydu. Bir hayat hikayesi var evet ama çocukluktan başlıyor. Ve bu yoksulluk öyle bir nefret doğuruyor ki, öyle bir sevgisizlik, öyle bir öç alma duygusu doğuruyor ki inanamazsınız. Yani bütün bedenimle hissettim ben o öfkeyi ve kini ve çok hak verdim. Yani çok canım sıktı bunları okumak. Ve bu artık bir hayat biçimi haline geliyor bir yerden sonra. Çünkü sana o empoze edildi. Yani onu gördün, onunla yoğruldun. Senin hamurun onunla yoğruldu. Belki tabiatın iyiydi evet ama o iyi tabiatını açığa çıkarabileceğin koşullar yoktu. E, hayat sana bunu sundu. Belki biraz tercih, belki biraz e, artık onunla iç içe olmak. Yani ondan başka türlüsünü bilememek. Güzel bir hikayeydi. E, sevdim, çok sevdim bu kitabı da. Ama yazardan tek bir kitap okuyacağım, sence hangisini okuyayım derseniz Kapıyı okumanızı bir kez daha vurgularım. Son olarak çok sancılı bir ilişkim var bu kitapla. Dickens'ın, Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi kitabı. Benim için çok zor bir okuma bu. Fakat bu zor okumayı şu anlamda söylemiyorum. Cümleler çok ağdalı, yazarın üslubu çok ağır, çok derinlikli, çok katmanlı bir roman değil. Yani bu, bu anlamda söylemiyorum. Aramızda ters giden bir şey var, uyuşamadığımız bir şey var. Hatta ben bu kitabı bilmem kaçıncı kez yeniden okumaya başladığımda ve Instagram'dan paylaştığımda bana şey dediler. Bu defa İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okuyun, çeviriyle ilgili olabilir diye. Bu da bana çok mantıklı geldi. E-kitap olarak eş zamanlı İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okudum. Biraz buradan okudum, biraz oradan okudum. Yer yer karşılaştırdım ama hiçbir şey değişmedi. İki Şehrin Hikayesi bir tarihi roman. Fransız devrimini anlatıyor. Devrimin halkın üzerinde yarattığı o tahribat, o etki, yani bunun topluma nasıl nüfuz ettiği, bireylerin hayatına nasıl etki ettiğini görüyoruz. Vurucu bir sona sahipti evet, ama sadece sonunun iyi olması bir kitabın iyi olması anlamına da çok gelmiyor benim için. Ben açıkçası şunu merak ediyorum. Bu kitabı çok seven, okuduğum en iyi klasiklerden biri bu kitap diyen varsa aranızda onun yorumlarını çok merak ediyorum. Benim gözden kaçırdığım ne vardı? Yani neyi çok yakaladınız, ben yakalayamadım ya da hangi duygu size geçti, bana geçmedi? Bunu çok merak ediyorum. Bu kitabı okuyan ve seven bir okuyucunun gözünden eğer yorum yazarsanız bunu gerçekten dinlemek istiyorum. Merak ediyorum. Zaten kendini ispatlamış bir kitap. Yani ben bir okuyucu olarak çok keyif almadım ama bu kitabı okumaktan çok keyif alan, bu kitabı çok seven milyonlarca okur var nihayetinde. Eğer kitaplığınızda varsa yine de benim yorumumdan da çok etkilenmeden kitabı okumanızı önerebilirim. E çünkü bir tarihi roman bir dönemi anlatıyor, bireylerin hikayeleri üzerinden anlatıyor. Sevdiğim bazı detaylar da vardı kitaba ilişkin. Fakat kitabı şimdi böyle tanımlarsak eğer, benim çok ilgimi çekebilecek bir konu bu. Yani okumalarımda sıklıkla yer veri, verdiğim türden bir okuma. Zaten klasikleri biliyorsunuz ki her ay üç beş kitap şeklinde okuyorum ve çok seviyorum. Fakat detaylarda pek öyle olmadı. Yani uyuşamadık kitapla. Neden böyle olduğunu ben de çok bilmiyorum aslında. Çok adını koyamıyorum bunun. Özellikle felsefeye ilgi duyanların, başlamak isteyenlerin Felsefeyi Takdimimdir kitabını, Yavru Ceylan, Şahane, İvan İlyiç'in Ölümü, Ölü Ozanlar Derneği ve İrem Doğru'nun Arşe kitabı genç okurlar için güzel okumalardı. Siz neler okudunuz geçen ay ve geçen ay okuduğunuz kitapların arasında en sevdiğiniz kitap neydi? Bunu yoruma yazarsanız ve ben de okumadıysam o kitabı okumak isterim. Zaman ayırıp dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.